Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Fagioli. Ve şut! Gol geldi. Bir yetmedi, iki oldu. Rüya gibi bir başlangıç. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
İşler epey kolaylaştı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Şutu gönderdi. Lionel Messi! Bambaşkasın Messi, bambaşka. Süper gol! Üst düzey bir bitiriş. Bekliyorduk, istiyorduk. Bu maçı imzasını atması olmazdı. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Şut deniyor. Sık sık görünmeyecek bir durum, değil mi?
Valverde belli ki mesafeyi sorun etmedi ama pek bir tehdit oluşturmayı da başaramadı.
Caicedo ve şut geldi. Daha iyi performansları bile görmüştük.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Kaleye yaklaşıyor, şutla çeviriyor.
Müthiş bir enerji. Rakip sahada savunma izliyoruz.
Şansını deneyecek. Direkten dönüyor.
Dikine uzun oynadı. Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Ve şut geliyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Cesur bir deneme. Teoride mantıklı ama kaleciyi biraz daha zorlayabilirdi.
Ayağını uzatıyor. Lionel Messi. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Geniş oynuyor. Valverde topu kazanmak için iyi mücadele etti. Lionel Messi. Lionel Messi! Ve gol! Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Yani bu da bir seçenek. Ayak koydu. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Lionel Messi topu aldı. Kaleyi deneyecek. Lionel Messi! Bambaşkasın Messi, bambaşka! Süper gol! İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Rüzgar gibi esiyor cidden.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Mikel Oyarzabal. Olmadı. Top dışarıda.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vadeden bir koşuydu.
İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Baskı altında kalıp topu kaybediyor. Fagioli sağ oynuyor. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Olmadı. Topu kaptırıyor. Messi. Lionel Messi. Çok iyi buldu.
İşte o böyle bir tehlike. Driblingleri çok keskin. Yine sakinliğini koruyabilseydi.
Heung-min Son ileri hücum ediyor. Heung-min Son. On. Ayağına çok iyi oturdu.
Sanırım taraftarlar da şut bekliyordu.
Bir bir geçti.
Araya girdi.